Yoruldular, yatıyorlar, yatsınlar. Geleceğim ben ya, geleceğim. Geleceğim. Bunların karnını doyurayım da. Şunları şöyle yan yana görünce mama koymuşlar belli dedim. Allah razı olsun diyeceğim. Ne kadar iyi insanlar var diyeceğim. Yan yana koyunca ben şey gönder, mama gördüm. Ne yapıyorsunuz? <clears throat> Yatıyorsunuz mu? Bismillah. Gel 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 gel. <laughs> Gelin bakayım gel. Gel. Gel kızım. Heh. Gel kızım gel. Gel. Gel gel kızım gel. O ekmek alır gider. Gel. Al. Hadi bakalım. Al da git. Şşt, ben dımıştırırım onları. Sen al da git. Bir daha alın mı? Al. Bir daha alın mı? Hı. Dur gel şöyle. Al. Sen ne kadar istiyorsan. Dur.
Lan! İlla bağırtacaksınız beni. Gel kızım hadi git. Hadi sen işine git hadi. Gel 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 bakayım gel. Gel gel gel. Gel. Gel hadi. Hadi yoluna devam et. Şşt! Buraya gel. Yok o oynamaya gidiyor da. Şşt! Buraya gel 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 gel. Bak. Şşt! Şşt! Şunun iki tanesi çoban köpeği ya. Şşt! Şşt! Yürü! Yürü! Şık eşekler. Yürü! Şşt! Bırak lan! Gel buraya. Geç lan. Yürü! Yürü lan. Yürü! Yürü! Eşek eşekler. Şuna bak şuna hele. Yürü. Yürü git. Hadi yürü git. Gidin ekmeğinizi yiyin yürü. Hadi şansın açık olsun. Bilmiyorum bu iş. Kötü çocuklar değiller de. İşte yavuzunu veriyorlar. Şu sonradan gelen. Şşt. Şşt. Geç. Geç tarafa. Geç tarafa. Geç bakayım. Kurban oldum seni yaradan. Hadi şansın açık olsun. Sen niye yapıyorsun? Bunlara niye uyuyorsun sen? Ben sana demedim mi bunlara bir daha uyuma diye? Gel ondan sonra özür dile. Bir daha yapacak mı? Bir daha yapacak mı? Söz mü? Tamam ver elini. Hadi bakalım. Hadi gel yemeğimizi yiyelim gel. Gel hadi. Hadi. Bu e, buraya atıldığında en çok ezilen buydu. Böyle çelimsizdi, yağı küçüktü. Yani yavru değildi de küçüktü. Ondan sonra zayıftı, uyuzdu. Bak. Bak bunlar sonradan atılan yavrular. Yani buraya yemek yemeye geliyorlar. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben buraya e, ihtiyaçtan daha fazlasını döküyorum. Mesela e, burada yarım saat falan duruyorum. Burada bir tanesini bulamam. Mama da kalıyor. Rahat geliyor yiyor da demek ki acıkmışlar bugün. Anladınız mı? Biraz hırs yapıyorlar.
Gel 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 gel. Anladın mı? Yiyecek bulamayınca atılan yavrular da buraya geliyor. Nerede kalmıştık? Tamam, bugün ekmeğin size hepsini size dökeceğim. Gelin bakayım. Şurada malı götürüyorum. Anası değil ya. <laughs> Heh. Şşt. Gel. Gel. Biraz fazla dökelim bugün, oldu mu? Heh. İnan zamanım olsa, yorulmamış olsam sizin için yarım saat daha bekler. Buranın durumunu şey derim. O siyah olan canı da ben iki aydır falan biliyorum. Böyle gelir ekmeği alır gider. Heh. Gel. Bizim için bu yüzden ekmek önemli. Şşt. Gel. Bak bu yeni belli. Gel bak. Şşt, bak. Şşt. Ay şu aşağılık mı küçük? Küçük ne biliyor musun? Yaygaracı, yaygaracı. Bak. Bunu takip edin. İnanın var ya bu kadardı. Uyuzdu. Ayakta duramıyordu. Önce Allah sizlerin sayesinde tedavi ettik. Şimdi gelenle de kavga eder, gidenle kavga eder, ara gazı verir. Gel, tüm ekmek sizin. Hı. Bismillah. Hı. Ekmeği sevenler de var. Bismillah. Dur, o değil, içilmez, o içilmez, o içilmez. Gel. Heh. Bir on on bir tane daha kulübe geliyor inşallah. İnşallah yarın olur arkadaşlar. İnşallah yetişir. Ee, sağ olsun Mahmut abi yaptı onu da. Dur lan dur.
Hı. Bak ona dikkat edin arkadaşlar. Nerede o? İşte şu. O da bak. Ekmek aldı gidiyor. Ekmek bu yüzden bizim için önemli. E, zaten var ya. Anası diye. Bunun sıpaları şu. Ve orada var. Şu. Kızım niye şey diyor? Onlar da beni bekliyor.